Hazineler harap olan yerlerdedir, harabelerdedir. Eğer biri harap olmuşsa, harap olduğunu biliyorsa, yani kendini hatalı, kusurlu, eksik, yanlış, kulluğu beceremeyen olarak görüyorsa, harap olmuş, harabe, hazine ortaya çıkıyor demektir. Ona, o gönüle Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti tecelli ediyor demektir. Çünkü harap olmuş. Ondaki hazine ortaya çıkıyor. Ortaya çıkacak demektir bu. Onun için ne zaman böyle gönlü kırık, boynu bükük, böyle harabeye, harabeye dönmüş birini görürseniz, bilin ki Allah, Allah'ın rahmeti, muhabbeti oraya tecelli ediyor. O gönüle tecelli etmiştir. Bu mazlumlar için de böyledir. Bu çocuklar için de böyledir. Bu yaşlılar için de böyledir. Rahmet tecelli ediyor. Onlardan dolayı yeryüzüne rahmet iniyor çünkü. Ama görseniz ki biri kibirlenmiş, kendini beğeniyor, ben diyor, bence diyor, bana göre diyor, ben bilirim diyor, ben yaparım diyor. Orada harap olmuş bir şey var mıdır? Hayır. O kendinden, o Rabbinden, kendindeki hazineden, Allah'ın nefettiği ruhtan mahrum demektir. Aldanmış demektir. Dünyaya aldanmış, gücüne aldanmış, mevkisine, makamına aldanmış, her ne ki var ona aldanmıştır. Onunla kibirleniyor. Onunla Allah'tan sadece uzaklaşıyor, Allah ile arasına, kendi hakikatiyle arasına perde koyuyor demektir. Onun için gerçek manadaki bütün müminler, bütün Müslümanlar, bütün veliler, bütün peygamberler, hepsinin böyle boynu bükük, istiğfar halinde. Onun için Allah peygamberlerini anlatırken öyle buyuruyordu. Evvah diyordu, evvab diyordu. Çok tövbe eden, ah çeken, bağrı yanık, Bu halleriyle Allah onları övüyor. Harabe demek bu demek. Harap bu demek. Boynu bükük, ah ediyor, vah ediyor, feryat ediyor, tevbe ediyor, düşüyor, kalkıyor, Rabbine dönüyor, bir daha düşüyor, eksik yapıyor, yanlış yapıyor. Asla ben doğru yapıyorum, güzel yapıyorum, ben mükemmelim demiyor. Harap. Harap olduğunu biliyor, harabe olduğunu biliyor. Çünkü geldiği alem gerçekten mamur bir alemdir. Allah'ın huzurundan gelmiş. Ama burada çamura düşmüş, battıkça batıyor, bir çıkıyor, biri batıyor. Dolayısıyla gönül itibariyle harabe halindedir. Harap. Eğer bunu anladıysa hazineyi bulmak yakındır. Yok, böyle kibirlendi, gururlandı, ben dedi, bence dedi, ben biliyorum, ben yaparım dedi. Şu benimdir, bu benimdir, şu yanlış yapıyor, bu yanlış yapıyor. Hiç harabeliğini görmedi. En çok kendini harabe olarak gören, harap olmuş olarak görenler peygamberlerdir. En çok boyun bükenler onlardır. En çok tevbe edenler onlardır. Buna beraber en çok Allah'tan haşyet duyanlar onlardır. Çünkü en kamil manada onlar iman etmiştir. En çok Allah'ı sevenler de, haşyet duyanlar da onlardır. Huzurunda titreyenler de onlar, onlardır. Ben yapamadım, edemedim, kulluğu becer, beceremiyorum diyenler yine onlardır. Biz de ne kadar onlara benzediysek o kadar kul olduk demektir. Ne kadar harap olduğumuzu bildiysek, anladıysak, ne kadar çamura düştüğümüzü anlayıp boyun büktüysek, o kadar kul oluruz. Kul Rabbine boyun bükendir. Rabbinin sübhanlığını bilendir. Sübhan olan bir tek Allah'tır. Nefis sübhan olmaz. Nefisten daha çirkin, daha pis kokulu başka bir şey yoktur.